Gördüğünüz gibi bu videoda şu an takas yapıyoruz. Ve bugün gördüğünüz gibi size söylemedim ama ben Fluff'a doğa ayıcı aldım. Ve bugün doğa ayıcına neler alınabilir ona bakacağız. Ben bu takas portalını çok beğenemedim açıkçası. O yüzden başka yere gidiyoruz. Bu arada kanalıma abone olan herkese çok teşekkür ederim. Takipçim olanlara ve ben 5000 abone yapmaya çalışanlara gerçekten çok minnettarım. Bunu söylemek istedim. Evet, şimdi bir partiye gidelim. Doğa ayıcını çıkarmayacağım tabii ki ve gördüğünüz gibi bugün yeni saçı da aldım. Çarktan 50 elmas çıktı. Okul olduğu için şu an saat 3 4 gibi video çekebiliyorum. Genel hangi saatlerde atayım lütfen yorumlara yazın. İki ayaklı ananaslıca buna ayıcık alabilir miyim acaba? Arkadaşlar takipçim oyuna girmiş. Pundik'te bir oyuna girseydi de. Hadi arkadaşlar takipçimin yanına gidiyoruz. Dün ona da ayıcık vermiştim. Artık ikimizin de ayıcığı var. Bu çok güzel bir şey bence. Heh, evet gidiyoruz. Evet Zengin Hesap, ne düşünüyorsun? Şu an videoya çıkıyorsun. <clears throat> Bakalım takipçim ne verecek? Ki ona Pundik beni videomu izliyorsan şu an lütfen videoya bakmayı unutma. Lütfen sen de oyuna gir. Çünkü ben zengin hesapta seni de çok seviyorum. Lütfen kendinizi dışlanmış hissetmeyin. Merhaba canım. Evet, şu an bir cevap yok. Bir bakayım. Dünya diyor ama. Acaba zengin hesap oyundan mı çıktı? Neyse gidelim biz.
Bir dakika da şöyle. Arkadaşlar sanırım bu doğa ayıcığı parlak oluyormuş. Ve birinci sezon ayıcık, o yüzden bayağı değerli bir pet. O yüzden buna iki tane ayıcığa vereceğim. İki bebek ayıcığa. Bana verecek iki birlik ayı, pardon, iki birlik ayıcı değil de iki tane bebek ayıcık veren umut ayıcı, sırlar ayıcı, neşeli ayıcık, güneş ayıcı gibi petler verebilecekler. Bana yorumlara yazsın lütfen. Evet, bakalım şu kız. Bir bakalım 5. seviye mi onun peti de. Gel buraya Doğa. Galiba 5. seviye. Veya binek. Adı Kiko koymuş. Neyse arkadaşlar, şimdi takas portalına gidelim. Arkadaşlar şimdi takas portalındayız gördüğünüz gibi. Arkadaşlar böyle birinde nasıl kelek köpeği olabilir? Üzgünüm, bir küçük ayıcık varmış. Bu zor. Ya arkadaşlar ayıcı çalınmış ama yapamam. Hoşça kal. Ay, emojiler gitti arkadaşlar. Ay, ne dibime geliyorsun kardeşim ya? Evet istiyorum bacım. Tamam. Arkadaşlar ayıcık için dibime gelmiş. Dibime girmiş. <laughs> Al tamam sana dua. Arkadaşlar. Doğacı daha değer, farkında mısınız? Bu birinci sezon ayıcık. Al buna versen olur. Olur. Arkadaşlar şimdi ona bir laf sokacağım da. Kaydediyorum. Evet, YouTube'a çıktığında kendin göreceksin tatlım. Neyse arkadaşlar devam edebiliriz. Evet, ne tipime giriyorsun kardeş? Beğendim. Ne? Ne beğendin?
Bu dua ağacı ne kadar değerli. Takas. Arkadaşlar sizce Veç mu dua mı? Daha fazla baloncuk. Kaydediyorum. 2 ve çok verirsen daha fazla baloncuk kardeşim. Kaydediyorum. Bu birinci sezon ayıcık ayrıca. Efsanevi. Hayran. Arkadaşlar bu ne diyor? Ya ben petimi almak için beğendim. Bunu veririm. Tamam olur. Arkadaşlar ya. Umut ayıcığım. Arkadaşlar Umut ayıcı. <gasps> Arkadaşlar Umut ayıcı. Ben Umut ayıcı istiyorum. Bu ne? Hocam Aykut uçuyor. <laughs> Arkadaşlar ne diyor bu ya? Arkadaşlar güncelleme geldi ama benimki tam güncellendi mi? Güncellenmedi mi anlayamadım açıkçası. Neyse biz devam edelim. Arkadaşlar hiç kimse buna güzel bir şey vermedim. Buradan çıkıp başka bir şeye gidelim. Yere gidelim. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Son bir kez falan takas yapıp videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar takipçimin yanına ışınlandık. Oyundan çıkmış. Tamam. Bir arkadaşımın yanına ışınlanalım. Ona takas yapalım. Ve videoyu bitirelim.
Evet. Dilan bana sadık dost isteği attı. Bakalım ne verecek doğa ayıcığına arkadaşlar. <laughs> Canım ya. Evet, seni özledim. Ay. Canım ya. Ben de. Çünkü Dilan benim bir arkadaşım ve bayağı zengin biri sanırım. Güzel petleri olduğunu görmüştüm. Arkadaşlar. Bir küçük ayıcık varmış. Lütfen. Arkadaşlar ben bunu veremem. Çünkü bu birinci sezon. Bende yok. Bende yok arkadaşım. Tamam Dilan. <gasps> Arkadaşlar paylaşımcı ayıcığa ben bayılıyorum. Bu da birinci sezon ayıcık. Düşünüyor. Arkadaşlar ben paylaşımcı ayıcık yok diye biliyorum. Olsa da bu zaten değersiz bir pet normalde. Çünkü bunun parlağı var diye biliyorum. Dilancım sana bir karar verir misin? Ben tüm ayıcık... O olur. Neyse tamam. <gasps> Arkadaşlar. Dilancım. Bana pet verir misin? Olur. Olur. Arkadaşlar ben paylaşımcı ayıcığı çok seviyorum ya. Hoşça kal. Peki Dilancım. Evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.